Hadi git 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 git, sen de git Karabaş.
Abi o yazı gözüktü. Bir kap. Heh.
Gel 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 gel. Gel gel hadi gel. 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 Gel gel gel. Yavruları olan anne.
Ha, yavruları da. Yavrular neredeymiş?
Şeyin altında.
Volkan'a kafesin içine koyuyor. Heh, al onu bir tanesini
Bilirsin, evet.
Biraz süsleyelim karla ya.
Yok.
Yok yok, yapma abi, boş ver.
Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü olarak Osmangazi'de her yerin değerli olduğu gibi Uludağ da bizim için çok değerli. Uludağ bölgesinde yaz dönemlerinde günübirlik gelenler sayesinde sokak hayvanlarımız aç kalmıyor. Fakat Uludağ kışa büründüğünde biz de burada sokak hayvanları ile ilgili düzenli olarak besleme çalışmaları yapıyoruz ve rehabilitasyon çalışmaları yapıyoruz.
Bu bölgede gün aşırı Uludağ yoluna çıkıp köylere, Uludağ yolu üzerindeki bütün rehabilite ettiğimiz hayvanları besleme yapıyoruz. Aynı zamanda Uludağ bölgesinde 5 tane beslenme odağımız da mevcut. Buralara sürekli düzenli yemler koyuyoruz. Ve yol üstündeki bütün hayvanları da mümkün olduğu kadar kuru mamayla doyurmaya çalışıyoruz. Yol üstündeki bütün hayvanları rehabilite ediyoruz. Burada kısır olmayan hayvanlar varsa bunları toplayıp merkezimize götürüp kısırlaştırıp kuduz aşılarını yapıp küpeleyip tekrar aldığımız ortama yasa gereği geri bırakıyoruz. Kış döneminde tabii daha yoğun oluyor bu bölgede. Hayvanlar doğal olarak aç kalıyorlar ve sıkıntı yaşıyorlar. Sayın Başkanımız Mustafa Dündar'ın da talimatıyla bu bölgeye daha da özen gösteriyoruz. Şehir merkezinden Uludağ zirveye kadar bütün hayvanları düzenli olarak gün aşırı besliyoruz. Havaların soğumasıyla beraber doğum yapmış anneler varsa ve gebe anneler varsa doğum yapacak olan bunları da alıyoruz. Güçten düşmüş, Uludağ yolu trafik yönünden de çok yoğun olduğu için araba kazası geçiren hayvanlar da olduğunda ihbar üzerine olay yerine gelip mutlaka değerlendirme yapıp hayvanı rehabilite edip tekrar alındığı ortama geri bırakıyoruz.